Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazan Maçla T V kanalına ortak yayın yapıyoruz. Açıklama kısmında e, Kazan Maç T V'nin normal linki var. Oradan ka-, kanala abone olup beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. İki kanala birden. Burada paylaşım yapmazsak diğerini de yapacağız. Yavaş yavaş toparlayacağız. E, şimdi e, bir arkadaşımız sormuş dün anlatımla ilgili ne zaman başlayacak yüksek oranlı olasılık kombinasyon. Arkadaşlar çalışma bitti. Gayet de güzel sonuçlar verdi. Ee, yine aynı şekilde ka-, kasa kuponumuz, işte onun dışında, e, diğer olasılık kombinasyon sistemimiz, e, kasa katlama, e, hepsi kazandı. E, sadece çılgın oran seviye birde kazanç olmalı. Seviye ikide kazanç oldu. Onun dışında canlı çevirimizden de altı tane canlı tahminimiz kazandı. E, seri paylaşımlar işte ne zaman başlayacak? Arkadaşlar her şeyin dünyada bir emeği var. Önce, e, eğer buradan takip ediyorsunuz, sizler için zaten ben burada paylaşım yapıyorum. Emeğin saygısı olarak öncelikle beğeninizi atın. Gerçek tahminlere gerçekten ulaşmak, gerçekten kazanmak ve aynı şekilde, e, istikrarlı bir şekilde devam etmek istiyorsanız gerçek tahminlerle üye olmanız gerekiyor. Bunu her seferinde söylüyorum. Her zaman güzel paylaşım, her zaman rekor, her gün kazanç olmaz. Yani öyle bir şey olsa zaten kimse gruplara girmez. Diğer YouTube kanalları da, e, bunu aynı şekilde yapıyor biliyorsunuz ki. Her gün olsa zaten girer. İşte, e, sadece kazanma, kazanacak tahminleri alır gider. Zaten genelde de her zaman söylüyorum, kazanç sistemleri burası farklı bir kanal arkadaşlar. Yani burası normal tahmin kanalı değil. Her zaman söylüyorum, bir kazanç sistemi adı altında verilen sistem. Yani direkt basıp, e, oyna, basıp kaybet gibi değil. Hepsi, her şeyin bir kasa kontrol yöntemi var. O yöntemle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar lütfen, e, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdi bugün için sizlere, e, kasa katlama tahmini vereceğim. Bununla alakalı çok istek oldu. E, on gündür kasa katlama verilmiyor diye. Dün, e, biliyorsunuz ki, e, Mars, Marsilya'ydı galiba. Ee, yine yaptılar yapacaklarını, görmüşsünüzdür zaten, söylenecek bir şey yok. Devamlı gol iptali. Diğer maçlarda da on üç tane gol iptali var. Yani bilmiyorum bunlarla alakalı nasıl bir, e, düzen oluşturacaklar. Ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kazanç sistemlerinde her zaman kazanmaya devam edeceğiz. Ben bir, yeni bir, e, sistem yarattım. Yine istediği kadar gol iptali olsun, istediği kadar işte şike dönsün.
Yani her zaman kazanç sağlayacak bir sistem yine oluşturduk. Şimdi e, olasılık kombinasyon kazanç sistemi ile zaten yüksek oranlı içinden bir tane tahmin olacak. Atıyorum üç buçuk üst, dört buçuk üst gibi onunla beraber kombinasyon yapacak. Tabii ki tek de oynanıyor ayrı olarak. O şekilde yeni bir sistem yarattım. Güzel de oldu. E, şimdi <coughs> çok pardon söylenen e, şeyler var. Mesela bazı sorular var. Bu sorular doğrultusunda zaten ben ilerliyorum. Kazanç sistemlerini zaten herkes biliyor. Ben her zaman söylüyorum, buradaki tahminlerle üyelerin tahminleri aynı değil. Örneğin son işte bir haftada çılgın seviye iki alan işte dört gün biliyorsunuz ki kazanç olmadı. beşinci gün üç yüz otuz bin kazanç oldu. Sadece yüz T L'ye arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, mesela diyorum ki devamlı oynamanız gerekiyor. Yani o sisteme denk geldiği zaman kazanıyorsunuz. Yani o sisteme e, ömür boyu da çalışsanız, ömür boyu da uğraşsanız aynı şekilde kazanma ihtimaliniz zaten yok. Ama kazanç sistemlerinde devamlı aynı şekilde oynadığınızda illaki denk geliyor. Zaten bunu sizlerle topluluk bölümünde de burada da e, paylaşıyoruz. E, kazanç sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bugün fazla e, maçımız da yok. E, videoda fazla uzatmaya da gerek yok. Genel bilgilendirmeyi de birazdan yapacağım. Bugün için arkadaşlar kasa kuponumuz var. Kasa katlama kuponumuz. Kasa katlama kuponumuz nedir arkadaşlar? Kasa katlama üyeliğimiz. Kasa katlama üyeliğimizde de biliyorsunuz ki iki tercih veriliyor. Bu iki tercihi basıyorduk. Artık arkadaşlar üç tercih yaptık onu. Bu şekilde şu anda dörtte dört devam ediyoruz. üç tercihli olarak. Peki e, üçüncü tercih ne diye sorarsanız arkadaşlar, mesela şey veriyorduk. İlk yarı bir buçuk üst, üç buçuk üst, işte ilk yarı bir buçuk üst, iki buçuk üst gibi veriyorduk. Şimdi ekstra olarak da daha yüksek bahis, yani üç buçuk üstün üstü dört buçuk üst veriliyor veya ilk yarı bir buçuk üst artı olarak veya ilk yarı iki buçuk üst artı olarak üç tane e, çeşit veriliyor. Şimdi kasa katlamın olayı nedir? Arkadaşlar kasa katlamayla beş yüz T L ile yirmi bin ve otuz bin üzeri haftalık kazanabiliyorsunuz. E, bin T L ile de onun iki katını düşünün. Tamamen orana bağlı olarak. Nasıl oynuyorsunuz peki arkadaşlar? Kupon başı atıyorum beş yüz beş yüz oynadınız üç kupona. Diyelim ki içinden iki tanesi geldi. O iki taneyi ertesi güne oynuyorsunuz. Tamamını basıyorsunuz. Ne kadar kazandıysanız onunla. Basıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada basarken e, ana paranızı alıyorsunuz. Yani bin beş yüz lira verdiniz. O iki taneden kazanandan o bin lirayı alıyorsunuz.
Tekrardan kazancı ertesi güne oynuyorsunuz. Ne kadar kazanç sağlamışsa. İkinci güne katlamaya oynadığınızda arkadaşlar diğer kaybeden seçime de artı olarak beş yüz oynuyorsunuz. O iki tane iki katlama geldiğinde ortalama iki günde dört bin, beş bin, altı bin gibi kazanç sağlıyor. Tabii üç geldiği zaman da yedi bin, sekiz bin neyse kazanç sağlıyor. Sadece bunu iki veya üç defa yaptığınızda zaten istediğiniz kazanca kısa bir sürede ulaşmış oluyorsunuz. Amacı bu katlama üyeliğin. E, zaten biliyorsunuz ki değişiklik yaptık onda da. Artık değişiklik de bitti. Artık herhangi bir değişiklik de sağlanmayacak. Şimdi e, arkadaşlar bugün için Antalyaspor Başakşehir tahminimiz var. E, bu maçta e, şöyle bir şey skor da vereceğim size. E, olabilecek bir skor beklenti. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi öncelikle e, tahminimiz karşılıklı gol var ve iki buçuk üst tahmini. Bunlar iki tane e, katlama tercihi. Onun dışında üç buçuk üst tercihi de katlama tercihi arkadaşlar. Bunlar e, katlama için uygun e, yazabileceğiniz iki günlük katlama seçimi olarak veriyorum. Şimdi üç tane seçime oynadınız arkadaşlar. Tabii ki her zaman söylüyorum, canlı da oynayabilirsiniz. E, şimdi skor olarak da Antalyaspor e, işte bir dakika, çok pardon. Acaba yanlış mı diye kontrol etmem gerekiyor. Favori olan takım ev sahibi. Evet. Deplasmanda. Neyse, e, ona bakmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar e, devamlı işte biliyorsunuz ki ev sahibi deplasman iddiada devamlı bir değişiklik söz konusu. Bir bakıyorsunuz ki altı oran vermiş deplasmana, ev sahibinin oranı bir doksan, bir seksen. Yani başlayana kadar yer değiştiriyor ikisi de. Yani ne kadar saçma iş ben anlamadım. Ve başladığında da tekrar yer değiştiriyor. Yani nasıl iş pek anlamadım. Yani bu işte ne yapıyorlar, ne ediyorlar çok saçma geliyor. Şimdi arkadaşlar e, skor olarak da Antalyaspor evinde üç bir kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, <coughs> normalde biliyorsunuz ki biz üç tane skor normalde yüksek çıktığında iki veya üç tane skor çıkıyor. Bu iki üç skoru zaten e, yüksek çıkarsa oynuyoruz. Şimdi ilk tercih burada üç bir olarak gözüküyor. Ama şimdi şöyle de bir durum var. E, bu üç bir e, tahmini e, nasıl söyleyeyim size?
üç ikide e, olma ihtimali gözüküyor. İki tane skor çıkıyor. E, tabii ki başlangıç skorumuz üç bir. Daha önceden nasıl işte dört sıfır yapmıştık, işte beş ikiyi bulmuştuk. Yani e, bunlarla alakalı da e, skorumuz bu şekilde yüksek çıkan ev sahibi üç bir birinci tercih, ikinci tercihte üç iki olarak gözüküyor. E, o şekilde de ekstra olarak da işte katlama dışında da bunu oynayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, bahsettiğim gibi kampanyalı süreçler aynı şekilde kazanç sistemine dahil olup devam edebilirsiniz. Şu anda sadece kale tahmininde e, şu anda var kampanya. Kale tahmini haftalık iki bin beş yüz T L arkadaşlar. Günlük tek maç, onu da katlamalı olarak oynayabiliyorsunuz. Ee, onun dışında katlama üyeliğimiz haftalık dört bin T L arkadaşlar. E, haftalık dört bin T L artık yüksek oran da veriliyor. Normal e, kazancın nereden baksanız iki katı, üç katı daha fazla. Normal şartlarda bahsettiğim gibi otuz bin altmış bin kazanılıyordu. Artık daha da fazla kazanılacak çünkü yüksek oranlı da artık veriliyor katlamayı ek olarak üçüncü tercih olarak. E, haftalık dört bin T L arkadaşlar. Bu arada e, şeyi de soran var. İşte ilk hafta dört bin T L'den, ikinci hafta neden on bin T L? Şimdi normal fiyatı katlama üyeliğin on bin T L arkadaşlar haftalık. Yalnız şöyle bir şey yapacağım. Üyelik eğer iki haftalık üyelik alan olursa iki haftalığı dört bin T L'den yani sekiz bin T L'den vereceğim. Bunun da bilgisini e, veriyorum. Çünkü şöyle oluyor. İlk hafta kazanıyorlar. Kazandıktan sonra işte ben buraya ödeme yaptım. İşte yarın geleceğim. İşte sabah e, bir yere gittim. Doktora gittim. İşte şöyle ödemem vardı. Kartı şöyle yaptım. Neyse yani e, demek istediğim şey e, böyle de bir e, tekrardan iyiliği suistimal etmeyin. Bunu da aynı şekilde iki haftalık yapıyorum arkadaşlar. E, katlama üyeliğinde de zaten e, biliyorsunuz ki katlama üyeliğinde seviye tercihleri var. Seviye tercihlerinde zaten şu anda herhangi bir seviye e, baz almadan e, aynı şekilde tahminler devam ediyor. İki haftalık alanda o şekilde yararlanabilir. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi, e, olasılık kazanç sistemi, olası kombinasyon e, on iki tahmin veriliyor arkadaşlar. O da günlük. E, üçlü kombinasyon. Dörtlüde de on üç kupon çıkıyor. E, şimdi e, onda yüz liradan işte yedi yüz elli, yedi yüz elli kadar oynayabiliyorsunuz. yedi yüz elli en yüksek tercih. Kasanız varsa yedi yüz elliden devam edebilirsiniz her gün. Daha yüksek kazanmak için, ama işte kasanız yoksa da yüz T L'den devam edebilirsiniz. on iki kupon, on iki kupon. E, olası kombinasyon sistemi de arkadaşlar normal fiyatı on beş bin T L haftalık. O da kampanya olarak başlangıç beş bin T L, başta beş bin T L'de ilk kazançtan şeklinde Devam ediyor. Artık e, olasılık kombinasyonunda yeni dönem başlıyor. Yaklaşık bir birkaç gün içinde başlayacak. Yüksek oranlılarda çok fark ediyor arkadaşlar. Örneğin bugün e, yüksek oranlı kazandırdık. Yüksek oranlı olasılık kombinasyonunda e, altı, e, üçlü kombinasyonda altı ile yirmi sekiz oran arası e, kupon geldi. Bu da güzel oluyor. E, tabii ki bu dörtlüye çıktığı zaman arkadaşlar elli oran oluyor, yüz oran oluyor, iki yüz oran oluyor. Tamamen orana bağlı olarak bu da daha güzel oldu. En azından az kupon gelse de çok kazanç vermiş olacak. Amaç da zaten bu. Bazı arkadaşlar diyor işte hocam iki tane koysak daha iyi olmaz mı? Yani yüksek oranlı. Şimdi arkadaşlar iki tane e, olmaz. Çünkü e, sisteme göre biliyorsunuz ki hesap sistemine bağlı olarak bir sistem yürütüyoruz. Bu yürüttüğümüz sistem hiçbir şekilde hiçbir veriye bağlıdır. Her zaman söylediğim gibi de ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben bir veri bilimciyim. Bunlarla alakalı kendi çalışmam var. Bu çalışma doğrultusunda çıkan hesap sistemine uygun en yüksek tahmini de olasılık kombinasyonu ekliyorum artık. Hiçbir şekilde e, yani seviye oymuş, seviye buymuş demeden herkes aynı şekilde daha çok kazansın amacıyla bunu da ekledim. Yani yeni yılda zaten e, çok büyük felaket, e, felaket diyorum. Çünkü çok büyük felaket e, işler yaptık. E, bu yeni süreçte de, yeni sezonda da İnşallah o zamana kadar e, uygulamayla alakalı çalışmamız bitecek. Demosuyla beraber tanıtımına da başlayacağız. Güzel olacak. E, olasılık kombinasyonundan bahsettim arkadaşlar. Onun dışında çılgın oran, çılgın oran seviye iki. Çılgın oran seviye ikide arkadaşlar başlangıç on iki bin beş yüz T L, ilk kazançtan da on iki bin beş yüz T L şeklinde yirmi beş bin T L'den haftalık yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Onda da bahsettiğim gibi size otomatik gönderiliyor kuponlar arkadaşlar. Bu otomatik gönderilen kuponları da sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Onun dışında da e, yani işinize bakabilirsiniz. Bir de az az da oynayabilirsiniz. E, artık e, hani daha önceden e, yapıyorduk biliyorsunuz ki üçlü, dörtlü, yüksek oranlı e, on T L'den. E, onu yüz T L'ye çıkardık. Çünkü şöyle oldu. on T L'den mesela kupon atıyoruz. İşte üç tane ilk yarı M S'miz vardı. E, geldi. on T L'den attık. Hemen üye yazıyor. Hocam niye siz on liralıktan attınız? Ben tıkladım, oynadım. yüzlük yapsaydınız ben bu kadar kazanacaktım vesaire. Yani onun da artık topuna girmemek için e, oynanan kuponlardan işte yüz T L'den gönderiyoruz. Artık kim ne kadar oynar kendisine kalsın. Onu da o şekilde yaptık. Yani sadece siz tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Tabii ki elli T L'de oynayabilirsiniz. on T L'de oynayabilirsiniz. Tabii ki burada e, yüksek kazanç amacı var arkadaşlar. Olası kombinasyonun dışında zaten çılgın oranda en büyük kazanç sağlayan sistem.
Şimdi e, o şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. E, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen sadece e, üye olacaksanız yazın. O an üye olacaksanız yazın. Hiçbir şey sormanıza gerek yok. Çünkü yüzlerce, yedi yüzün üstünde, sekiz yüzün üstünde artık video oldu. Kanıt videosu oldu. Takip edeceksiniz. Videoları göreceksiniz. Kazanç sistemlerini anlayacaksınız. Onun dışında da zaten söyleyeceğiniz ve soracağınız hiçbir şey yok. Zaten kuponlar hazır size gönderiliyor yasal siteden. Oynuyorsunuz. Bu kadar basit. E, o yüzden de lütfen onun dışında rahatsız etmeyin. Seviye <coughs> pardon, çeviri sistemini soranlar var. Çeviri sistemi bu hafta tamamen doldu. Çeviri sistemi to- toplam en fazla kırk kişi katılabiliyor. Şu anda çeviri sisteminde de şu anda otuz sekiz kişi e, genel olarak kazanç sağladı. E, sadece iki kişi kaldı. Onu da yarın, e, yarına bıraktık. E, zaten altı tane canlı tahminimiz vardı çeviri sisteminde. Çeviri sistemindeki altı tane tahmininde arkadaşlar altısı da geldi. Güzel oldu. Sizlere de her zaman söylüyorum, canlı oynayın. İşte yani canlı farklı. E, tabii ki e, sizlere verdiğim tahminlere canlı oynayın diyorsun, diyor, e, diyorsam konuşamadım, e, oynayın. E, onun dışında zaten söylemiyorsam oynamayın. Bunu biliyorsunuz. E, zaten şu andaki e, olasılık kombinasyonu sizlere paylaştığım biliyorsunuz ki kazanç şu anda bir buçuk milyon oldu. E, yani olasılık kombinasyonun kazancın dışında çeviri bilmeyenler için söylüyorum. Çeviri sistemi çılgın oranın canlı bahisiyle yapılıyor. Ve arkadaşlar şöyle e, işte çok e, ihtiyacı olan, işte eviyle alakalı, işte arabasıyla alakalı, bankayla alakalı, genel olarak işte sorunları olan kişilerle e, maddiyle, maddiyatla alakalı çok büyük sıkıntılar e, içinde olan kişilere çeviri yapıyoruz. Çeviri sistemi de e, yüz beş bin T L katılım arkadaşlar e, ve iki yüz on bin T L katılım. yüz beş bin T L günlük olarak on beş binle yedi gün oynanıyor. Onun dışında da otuz bin olan da iki yüz on bin T L günlük yedi gün oynanılıyor arkadaşlar. E, sistem bu şekilde. Yüz beş bine elli bin çeviri ücreti var. iki yüz on bin T L'de yüz bin çeviri ücreti var. yüz beş bin T L'ye normalde altı, altı yüz T L ile altı yüz bin T L ile iki milyon arası kazanç sağlanıyor. E, onun dışında da diğer e, olan iki yüz, iki yüz on bin T L olan sistemde de iki milyonla altı milyon arası kazanç sağlanıyor arkadaşlar. Bununla alakalı zaten geçmişte paylaşmıştık. Zaten size de anlatım yapmıştım. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. E, açıklama kısmında bahsettiğim gibi üyeliklerden yararlanın. E, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.